Herooooo! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün aşırı allıklıyım. Farkında mısınız? Aşırı bir allık var yanımda. <laughs> Bugün beraber Ocak ayında denediğim tüm ürünleri en kötüden en iyiye doğru sıralayacağız. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videoları anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabımda var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Ocak ayında tam olarak on üç tane ürün denemişiz beraber. Denediğim ürünleri, bu videoların hepsini aşağıya açıklamalar kısmına linklerim. Orada göreceksiniz ki nelerimiz var. Wet n Wild ürünleri denedik. Rom and gelmişti gratis'e. Onun ürünlerini denedik. Soda geldi gene. Soda markası da gratis'e geldi. Onun ürünlerini denedik. Dolayısıyla bugünkü ürünlerimiz, bugün bahsedeceğimiz ürünler, sıralayacağımız, en kötüden en iyiye doğru sıralayacağımız ürünler bu markaların ürünleri. İyi bir haber olarak benim için en azından öyle. Bu ürünleri gerçekten kullanmak isten, yani elimin gitmesine göre, böyle ne kadar sık kullandığıma göre, ne kadar severek kullandığıma göre sıraladım. Çünkü bana göre bahsedeceğim on üç ürünün on üçü de alınabilir, kullanılabilir gayet güzel ürünler. Ama bir sıralama yapmam gerekiyordu. Sistem bize zorla, bunu zorlamak bu, bu şekil. Çünkü kuralları ben koymuyorum. O zaman on üçüncü sıradan başlayabiliriz. on üçüncü sırada Soda markasının Almond Cake isimli bu yüz paleti var. Bu yüz paletiyle ilgili açık konuşmak gerekirse kötü olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bronzerına bayıldığımı söylemem lazım. Bronzer'ı gerçekten eğer böyle birazcık daha sık kılı bir fırçayla uygularsam hele inanılmaz güzel duruyor. Yüzü çok güzel şekillendiriyor. Çok güzel sıcaklık veriyor. Aynı şekilde aydınlatıcılarını da genellikle karıştırarak kullanıyorum. Çok güzel görünüyor. Bir süre sonra çok güzel oturuyor cilde ve sanki krem aydınlatıcı sürmüşüm gibi görünüyor. Allığı da aynı şekilde gayet güzel duruyor. Böyle ürünleri birbirine yaymak için çok güzel bir allık. Renk olarak düşündüğünüz zaman da her makyajı olur bir allık. Yumuşacık, gayet kolay uygulanıyor. O açılardan çok sevdim. Birazcık arkaya koymamın sebebi aslında iki tane sebebi var. Bu sebeplerinden bir tanesi genel olarak yapısıyla alakalı çok kalıcı değil ürünler. Baz sürdünüz, fondöten sürdünüz, üzerine sprey sıktınız, gene de ancak gün, gün, gün sonuna kadar sizi idare edebiliyor. Yani bayağı şey yapmanız lazım. Ben bunu kalıcı hale getirmeliyim demeniz lazım. Kalıcı kesinlikle değil. Benim sona koymamın sebebi bu renklerin bana birazcık açık olması. Bir de üç tane sebebi varmış. <laughs> Yüksek fiyatlı. Yani bu Soda markasının ürünleri çok yüksek fiyatlı. İki tane daha ürünü gelecek şimdi sıralamada. Geçen yüz altmış indirim mi vardı gratis'te? yüz yetmiş indirim mi vardı? O haliyle birazcık daha alınabilir hale gelmişti fiyatlandırım. Yani fiyatı düşünüldüğünde arkaya konur ya bu. Aynen, kalıcı değil çünkü. Yoksa güzel. Fena değil. Ve on ikinci sırada gene aslında sevdiğim, bugün dudaklarımda da gördüğünüz bu ruj var. Bu Wet n Wild'ın Soft Blur rujlarından Nude for Love isimli olan. Ben bu rengi çok sevdim. Duruşu da gayet güzel ama çok kurutuyor. Bu soft blur, yani blurry, böyle birazcık daha mat ama kenarlara ne bileyim likit mat ruj kadar keskin bir mat olmayan Blurry o rujlardan. Bu köpük yapılı rujlara benziyor birazcık duruşu. Kalıcılığı da iyi değil ama en kötü şey kuru olması. Çünkü çizgilerinize doluyor. Bir süre sonra böyle o kadar kuru dudaklarınız oluyor ki. O yüzden bu kadar aşağıya koydum. Yoksa rengi çok güzel. Fiyatı çok çok uygun. O fiyattaki bir ruja göre gayet iyi performans gösteriyor. Bilmiyorum bu soft blur rujları bulabilir misiniz? Bulursanız alınabilir yani. Bir sonraki sırada gene bir dudak ürünü var. O da gene Soda markasının Chromie Doki Doki Yummy Lip Gloss'u. Bu gloss'un bence paketlemesi çok tatlı. Biraz çocuk makyaj malzemesi gibi görünüyor. Kendisi de çok güzel. Bu etiketler de içinden çıkıyor. Siz kendiniz süsleyebiliyorsunuz. Ben bunun duruşunu çok sevdim. Şu anda görüyorsunuz zaten duruşunu. Cam gibi. Kesinlikle şahane görünüyor. Bunun ne sorunu var diyecek olursanız altındaki ürünü çok fazla oynatıyor. O yüzden şöyle şöyle sürmeniz lazım ve çok dikkatli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. İçinde çok güzel simler var. O yüzden şahane görünüyor zaten. Görünüşüne hiçbir lafım yok. Duruşu çok güzel gerçekten. Çok kalıcı değil gloss olduğu için. Eğer üzerinden tazelemek isterseniz de bu sefer şuralarda birikme yapıyor. İçindeki simler kalıyor. Şöyle şurada bir çizgi çıkar ya. Şöyle yaptığınızda görürsünüz. O çizgiden oluyor. Ondan da pek hoşlanmıyorum. Ha nedir? Kat kat sürmezsin, olur biter. Evet, o da yapılabilir. Çünkü zaten gloss olduğu için hani sürekli sürekli tazelemezseniz biraz beklediğinizde gidiyor yani. Tekrar baştan sürün sonra ya da silin sürün vesaire vesaire. Onlar gene baş edilebilir şeyler. Yani aplikatörünün çok küçük olması bana biraz Beaulis'i anımsattı. Beaulis'in de bu duruşa çok benzer bir ruju vardı. Şey gloss'u vardı. Bu çok güzel kokuyor bu arada. O çok kötü kokuyor. Bulaşık deterjanı gibi kokuyor. O gloss'ları biliyorsanız hangisinden bahsettiğimi anlamışsınızdır. İçinde gene böyle simler olan. Özetle rengini, duruşunu çok sevdim ama kullanımı zor. Aplikatörü küçük olduğu için sürekli içine batırmanız, çıkarmanız gerekiyor. Altındaki ruju oynattığı için pıt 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 diye uygulamanız gerekiyor. Ve uygun fiyatlı değil o kadar. O yüzden bu kadar aşağı koydum. Yoksa gayet güzel yani. Kesinlikle kullanılır. Alınır, kullanılır bir gloss. Bir sonraki sırada da gene dudak ürünü var. O da Rom and markasından A Juicy Lasting Tintlerinden Eat a Dottore rengi. Bu aslında çok güzel bir ürün. Ben bunu gloss olarak, yani gloss gibi kullandığımda böyle direkt olarak sürdüğümde duruşunu çok sevdim. Rengi de böyle değişik kınamsı bir renk. Ama bu da kurutuyor. O gloss kısmını aldığınız zaman hani tint ya, gerçekten rengi kalıyor. Ama ben siliyorum çünkü kurutuyor. Gerçekten çok kalıcı, tint gibi tint yani. Renk orada kalıyor fakat şöyle kalıyor. Dışarılarda duruyor, içi böyle boş. Ve böyle koyu bir renk aldıysanız eğer o görüntü pek hoş bir görüntü değil. Yani hani şu dudağın şu kısmı var ya, şurası.
O çok fazla görünüyor. Ve çok kötü görünüyor. Bir süre sonra bu hani Juicy Lasting Tint diyorsunuz ya, bakın tintim kalıyor. Nasıl kalıyor biliyor musunuz? İnanılmaz kalitesiz bir ruj sürmüşsünüz gibi kalıyor. İlk rujlar vardı ya, böyle boya kokulu ilk ruj. Bildiniz mi? Siyah kapaklı ruj. Onu sürdüğünüz zamanki duruş. Öyle duruyor. Dolayısıyla hani Juicy Lasting Tint. Kalıcıysa böyle kalacaksa kalmasın. <laughs> O yüzden bu kadar aşağıya koydum fakat ilk sürdüğüm andaki duruşu gerçekten çok güzel. Yani bir tint olarak değil de gloss olarak piyasaya sürülmüş olsaydı bu sanırım daha yükseğe koyardım. <laughs> Dokuzuncu sıradayız galiba, değil mi? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Dokuzuncu sırada bir far paleti var. What? Evet. Revolution'ın The Smokey Icon isimli bu far paletleri. Daha doğrusu bu Icon serili. Ne bu? iki, dört, altı. on ikili far paletleri yakın zamanda çıktılar ve P R'ının iyi olmasından kaynaklı olduğunu düşündüğüm şekilde çok fazla görmeye başladık. Herkes alıp denedi bunları. Patrick Ta'nın bu on ikili, gene burasında iki tane krem far olan bunların da var. Far paletlerine muadil olarak çıkarıldıkları çok belli. Tamamen aynı renk hikayesine sahip olanı da var. Benim elimdeki herhangi bir far paletinin muadili değil, herhangi bir renk hikayesinin muadili değil. Evi şahsına münhasır bir far paleti mi derseniz, evet diyebilirim. Yani smoky makyajlar seviyorsanız, daha dumanlı makyajlar seviyorsanız mesela şu rengi falan çok beğendim. Bu ne alaka burada tam olarak anlamadım ama var. <laughs> Açık konuşmak gerekirse benim beklentimi karşılamadı. Bu far paletlerinin belki bu rengi, bendeki rengi çok iyi değildir. Herkes alıp bahsedip bayılınca ben yük, yük, yüksek bir beklentiyle belki kullandım. Yani şimdiye kadar kullandığım Revolution far paletlerinden daha iyi değil, hatta daha iyisini görmüşümdür. Forever Flawless serisi çok daha iyi. Daha yüksek fiyatlı mı onlar? Yo. Öyle mi ya? Olabilir. Neyse bilmiyorum. Yani daha yüksek fiyatlıysa da zaten öyle olması gerekiyor. Ben oldum olası Revolution'ın bu plastik kapaklı, içi gözüken farlarını sevemedim. Dokuzlu olanları da sevmedim. O serinin adı neydi ya? on beşliydi galiba. on beşli olanlarını da sevmedim. Yani kapağı plastikse ve arkası görünüyorsa sevmiyorum. <laughs> Bunu da sevmedim. Bir kere matların kullanımı zor. Nispeten zor diyeyim. Buradaki özellikle koyu renkleri kullandığınız zaman eğer birazcık karıştırırsanız hemen rengi soluyor. Çok fazla renk kullanırsanız çamurlaşıyorlar. O kadar rengi solması. Pigment yapışan bir pigment değil. Koyduğunuz zaman orada kalan bir pigment değil. Ki koyu renklerde bence en önemli şeylerden bir tanesi de o. Çok aşırı pigmentli olmayacak. Tamam, sen üst üste yedirerek koyultacak olabilirsin o rengi. Tabii ki öyle olması gerekiyor ki kullanması kolay olsun. Ama şöyle azıcık fırça geçtin mi de bir anda solmamalı yani. Buraya şöyle geniş bir yere sürün mesela. Şuraya bir V yapın.
Şu renkle. Ondan sonra buradan böyle hafifçe karıştırma fırçanızı geçirin. Hemen bu katlanma bölgesinin çok daha soluk bir işte grimsi renge döndüğünü göreceksiniz. Dolayısıyla makyajınızı bitirdikten sonra tekrar üzerinden geçmeniz gerekiyor. Matların kullanımı bu şekilde. Işıltılı farlar kötü değiller ama görmediğimiz bir şey değiller. Herhangi bir yenilik getirmiş değiller. Teneke kapaklı Revolution far paletlerinde çok daha iyilerini gördüm. Daha ince yapılılarını. Dolayısıyla da böyle üzerinden geçtiğiniz anda incelen, rengi solan matlarla çok daha iyi anlaşan Revolution ışıltılı far formülasyonu gördük. Mesela renkli far paletlerine bakın. Renkli far paletlerine de çünkü öyle bir şey vardır. Mavi farı alırsınız, sürersiniz, biraz üzerinden geçersiniz, o mavi solar, pandaki gibi görünmez. Ama yanına Revolution o Forever Flawless serisinde o teneke kapaklılarda yanına incecik yapılı, krem yapılı ışıltılılar koyuyor. Dolayısıyla siz o farı dağıtıp inceltseniz bile üzerine tekrar geçtiniz. O incecik şey ışıltılıyı geçtiniz. Hemen yanına şöyle iki fıt fıt matla yaptığınız zaman o ikisi birbirine bütün olarak geçer. Burada birbirine geçirmek istiyorsanız farları, eğer daha bütün görünen bir makyaj istiyorsanız ışıltılı farı parmağınızla uyguladığınız için zaten kalın yapılı olacak. Çünkü fırçayla iyi görünmüyor. Fırçayla homojen görünmüyor. Fırçayla pötük pötük görünüyor. Parmakla gayet güzel görünüyor. Ama matla anlaştırtmanız gerekiyor. Ya uğraştıran bir far paleti. Revolution benim çok sevdiğim markalardan bir tanesi ve çok iyi far paletleri yapabildiğini bildiğim için de böyle gördüm mü sert eleştiriyorum. <laughs> Bir sonraki sırada gene bir far paleti var. Bu far paletiyle ilgili hiçbir kötü düşüncem yok. Bu kadar aşağıda olmasının tek sebebi renk hikayesi. Wet n Wild'ın Always Naked isimli bu far paleti fiyatını kuruşu kuruşuna hak eden, inanılmaz iyi performansı olan tam bir günlük far paleti. Ama ben günlük far paleti kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Bu kadar uygun fiyatlı olmasaydı bu daha bile arkalara koyardım. Sizinle denediğimiz videoda kullandım. Ondan sonra da bir daha hiç elim gitmedi. Ama bu kötü olduğu için değil. Çok günlük olduğu için. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok başarılı bir performansı var. Çok güvenilir bir formülasyonu var. Gayet kalıcı, çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Hem başlangıç seviyesi için hem de işte ne bileyim ben gece makyajları yapacağım, coşacağım diyorsanız gene kullanabileceğiniz güzel bir palet olmuş. Paketlemesi falan dandik ama fiyatı çok uygun. Bir sonraki sırada bugün yüzümde de olan bu fondöten var. Romand'in Zero Cushion fondöteni. Bendeki rengi sıfır dört beige rengi bana birazcık açık geldi. Bu da birazcık daha aşağı koymamın bir sebebi olarak sayılabilir. Çünkü ben bunu şöyle bir şey yapıyorum. Daha koyu cilt ürünleriyle karıştırarak kullanmak durumunda kalıyorum. Bana rengi açık olduğu için. Bu tabii ki ürünün sorunu değil, benim <laughs> sorunum, o ayrı. Aşağıda olmasının bir sebebi de birazcık kuru olması. Eğer kuru ciltliyseniz çok net bir şekilde bu ürünü böyle çok aşırı derecede nemlendirerek ya da benim yaptığım gibi daha nemli ürünlerle karıştırarak kullanmanız gerekiyor. Özellikle kışın Kışın benim kuru bölgelerimi çok çok kurutuyor. Ama ciltle inanılmaz iyi bütünleşen bir fondöten fakat <laughs> evet, bu böyle devam edecek. <laughs> Döngüye girdim. Bir iyi bir şey söylüyorum, bir kötü bir şey söylüyorum. Çok ciltle çok iyi bütünleştiği için gerçekten böyle incecik bir şekilde böyle sanki bir tenmiş gibi göründüğü için kusurlarınızı da çok belli ediyor. Mesela gözenekleriniz varsa çok belli eder. Sivilceleriniz vesaire var. O sivilcenin kırmızılığı görünmez, onu kapatır ama oradaki çıkıntıyı çok net, çok daha net gösterebiliyor eğer biraz kuru ciltliyseniz. Hiç kullanılmayacak bir ürün değil kuru ciltliler tarafından. Evet, nemlendirirsiniz ve hava çok kuru değilken kullanabilirsiniz. Ama mesela Ankara'nın ayazında çok kuru ciltli biri, ya zaten herhalde öyle insanlar çok dikkatli fondöten <laughs> kullanıyorlardır diye düşünüyorum. Bunu kullanmanız sizin için çok pratik olmayabilir. Ama gene de her yola gelir bir fondöten olduğu konusunda da hala aynı şekilde düşünüyorum. Yani her türlü herkesin kullanabileceği, herkesin rahatlıkla kullanabileceği, kapatıcılığı ne çok fazla ne çok az. Dolayısıyla da her türlü okasyonda, yani günlük olarak da kullanabileceğiniz, aynı zamanda işte biraz daha ağır gece makyajları yapmak istiyorsanız bir kat daha geçip o zaman da kullanabileceğiniz gerçekten çok başarılı bir fondöten. Bu fiyata hele gayet iyi. Sadece mükemmel değil. Bir sonraki sırada bugün şu anda yanaklarımda en net görebildiğiniz allık var. O da Romand'in Better Than Cheek allıklarından Fig Chip rengi. Fig Chip miydi? Fig Chip rengi. Bu ürün normalde aşırı derecede elim gidiyor mu git derseniz aslında hayır, ama kullandığım en iyi allık formülasyonlarından bir tanesi, çok net. Ve bu kadar açık bir renk olmasına rağmen bende gayet de görünüyor. Rengini de çok beğendim. Homojenliğine bayıldım. Kalıcılığı on iki saat değil belki ama akşama kadar sizi idare eder. İdare etmese de bence çok sorun değil. Alırsınız, üzerinden geçersiniz. Eğer çok yoğun pigmentli sürmek istiyorsanız ve tok tok kıllı, böyle daha sert kıllı bir fırça kullanırsanız onun içinde biraz tozutuyor. Onun dışında tozutma yok. Formülasyonu o kadar güzel ki aslında çok fazla elim gitmemesine rağmen, hani ya olmasa aramam diyeyim. Ona rağmen yukarı koymak istedim çünkü gerçekten formülasyonu çok güzel. Bana deseler ki biraz daha uygun fiyatlı, iyi formüle edilmiş, böyle güvenilir bir allık söyle. Söyleyeceklerimden bir tanesi ki çok fazla söyleyemem zaten, bir tanesi de bu olur. Bir sonraki sırada elimde olmayan bir ürün var ama resmini koyacağım. Wet n Wild'ın Bare Focus, A Niacinamide A Skin Tint'i. Bu tint yakın zamanda Türkiye'ye geldi. Beraber denedik, zaten videosunu da bulabilirsiniz. Wet n Wild'ın cilt ürünlerini, fondötenlerini genel olarak ben zaten çok seviyorum. Buna da bayıldım. Fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün. Bir tane ufak benim yaşadığım sorun var. O da T bölgem çok yağlı ve buralarımı inanılmaz yağlandırıyor. Pudralarca yağlandırıyor. O yüzden biraz aşağıya koydum. Ha mesela kuru ciltliyseniz onu kullanabilirsiniz bu arada. Kapatıcılığı, sürümü, duruşu, en şahanesi de kalıcılığı. İnanılmaz kalıcı bir ürün. Kesinlikle eğer bir tint arıyorsanız ve çok yağlı ciltli değilseniz ilk gidip bakmanız gereken ürünlerden bir tanesi. İlk diye başlayıp bir tanesi diye bitirmem bence çok şık olmadı. <laughs> Neyse, çok severek kullandığım bir ürün. Yani kesinlikle de öneririm. Bir sonraki sırada da gene Wet n Wild'ın Mega Glow Lip and Cheek Color isimli hem dudaklarınıza hem yanaklarınıza kullanabileceğiniz allığı var. Bu allığın Çok iyi dağıldığını, çok iyi formüle edildiğini düşünüyorum. Ben bugün özellikle toz ürünlerin üzerine uyguladım. Yani bronzerımı sürdüm, aydınlatıcımı sürdüm, onun üzerine uyguladım. Bakalım dağılacak mı diye. Çok güzel, çok homojen dağıldı. İnanılmaz başarılı bir ürün. Benim kullandığım yüksek fiyatlılar da dahil en iyi likit allıklardan bir tanesi. Kalıcılığıyla ilgili yalnız çok süper değil kalıcılığı. Eğer öyle olsaydı zaten bu birinciydi. Kalıcılığına bayıldım diyemeyeceğim. Bu arada bendeki rengi Berry True. Bir şey olarak da sadece üç tane rengi var. Çok güzel bir formülasyonu var. Keşke birkaç tane daha rengi olsaydı diye düşünüyorum. Eğer likit allık kullanmak istiyorsanız, daha uygun fiyatlı bir şey bakıyorsanız bakabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel. Ve geldik ilk üçe. Üçüncü sırada aslında nispeten sıkıcı diyebileceğim ama gerçekten çok beğendiğim bir ürün var. O da şu anda aslında yanımdaydı da bilmiyorum nerede şu an. <laughs> Wet n Wild'ın dudak yağlarını denedim. Dudak yağları da gene çok yakın bir zamanda gelmişti. Galiba kısa videoların, hayır, yeni ürün dedikoduları videomda denemiştik beraber. O kadar güzel bir dudak yağı ki. Dudak yağı gibi dudak yağı. Ben yüksek fiyatlı dudak yağlarını böyle çok uzun süre kullanmadım ama oradan buradan bulup denemişliğim vardır. Hiçbir fark göremedim. Kalıcılık olarak da, duruş olarak da, nemlendirme olarak da çok başarılı olmuş. Bir de şöyle bir şey var ama. Mesela bu sıralamayı ben Ocak ayında değil de ne bileyim daha böyle havanın daha nemli olduğu, daha güzel olduğu, bu kadar kuru olmadığı bir ayda yapmış olsam muhtemelen üçüncü sıraya koymazdım dudak yağını. Çünkü dudaklarım çok kötü ve bu çok iyi geliyor bana. O yüzden üçüncü sıraya koydum. Yoksa diğer bahsettiğim dudak ürünlerinden falan daha mı çok hani alınası bir şey? Evet. <laughs> Ya daha doğrusu şöyle, karşılaştırdığım zaman benim için hiçbir dudak yağı ne kadar iyi olursa olsun far paletini geçemez mesela. Onu demek istedim. Bu konuyu netleştirdiysek ikinci sıraya gelelim mi? İkinci sırada bir far paleti var. What? Bebek. Soda markasının Hello Kitty Power of Friendship isimli bu far paleti. Ya bu da çok çok yüksek fiyatlı biliyorum. Bu arada o indirimde yedi yüz elli liraya düşmüştü. Bence yedi yüz elli lira, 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 lira. yedi yüz elli lira. yedi yüz elli liraya alınır. yedi yüz elli lira eder. Aldığımdan beri kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir renk hikayesi ve formülasyon. Çalışması çok çok kolay ve sabah nasıl sürdüyseniz, ilk makyajınızı nasıl yaptıysanız akşam çıkarırken aynı canlılıkta, aynı parıltıda, aynen o şekilde duruyor. Işıltılı farlar böyle tane tane hafif böyle işte Huda Beauty'nin, hatta Natasha Denona'nın son zamanlarda çıkarttığı I Need a Nude falan gibi paletlerin o tane tane ışıltılı duruşları bunlarda da var. Ve gerçekten akşama kadar öyle duruyor. Renkler hem birbirine çok güzel geçiyorlar, hem de asla çamur gibi görünmüyorlar. Yaptığım makyajları gerçekten çok sevdim. Çok yüksek fiyatlı olduğunu ben de farkındayım. O yüzden ikinci sırada. Yoksa bu birinci olurdu. Çünkü içinde duokrom farlar var. Böyle renk hikayesini Türkiye'de çok fazla markada bulamıyorsunuz. O yüzden beni birazcık heyecanlandırdı. Kırmızılar var mesela. Şunlara bakar mısınız? Şöyle birkaç tane rengi size göstereyim.
O kadar güzeller, o kadar cayırlar ki. Avucumun içine swatchlayacağım. Cayırlıksa cayırlık. Ben gerçekten bu paleti çok sevdim ama iki bin küsür liraya o kadar da etmez. Ben alırken de çok yüksek fiyatlıydı. Ben heyecanlanıp hani markayı denemek için almıştım. yedi yüz liraya falan düşüyor yani. Ben bin lira fazla verdim neredeyse. Öyle düşünmeme rağmen kızamıyorum. Çok güzel çünkü. Şu renkler falan tam benim kalemim renkler. Tabii bu renk hikayesi de biraz fazla hitap ediyor bana. <laughs> O yüzden de biraz yükseğe koymuş olabilirim. Ama sevdim. Yani bu farların formülasyonuna kesinlikle güvenebilirsiniz. Çok güzeller. Ve geldik birinci sıraya. Rom and markasının Better Than Palette'larının sıfır bir Pampas Garden rengi. Sadece şu renk için bile bu birinci yapılır. Bu ikisini bir iki çok git gel yaşadım. Çünkü aslında onunla makyaj yapmayı daha çok seviyorum ama bu daha güzel. Yapı olarak. Şu anda burada şuramda olan. O kadar güzel bir renk ki bu. Bu benim far paleti projemde kendi isteğimle olan far. Her makyajı güzelleştiriyor. Ama onun dışında far formülasyonu da şahane bu arada. Matlar inanılmaz güzeller ya. Matlar çok güzel karışıyorlar. Allık da mesela çok güzel. Rom and bu işi yapıyor. Rom and bu işi genel olarak çok iyi yapıyor. O belli. Gerçekten formülasyonu inanılmaz güzel. Söyleyecek bir tane kötü lafım yok. Sadece far paletlerinin renk hikayeleri birazcık sıkıcılar. Birbirine benziyorlar. Bu iki paletin aslında birinci ve ikinci olmasının hani hangisini öne koyayım falan filanın tek sebebi renk hikayesiydi. Ama derseniz ki hani hangisinin formülasyonu daha güzel? Ben zaten günlük renkler kullanıyorum. Tabii ki Rom and'de alın. Hem de çok daha uygun fiyatlı. Bunlar da zaten indirimde dokuz yüz liraya falan geliyor. Eğer böyle çok aşırı yüzde altmış yüzde yetmiş indirim yakalamadıysanız. Bunlar da öyle çok uygun fiyatlı paletler değiller ama bence fiyatını hak eden paletler. İnsan bunları alıp kullanınca, şu ışıltıları görünce başka ışıltılı kullanmak istemiyor. O kadar güzeller. Hatta ben bu paletleri çok beğendim. Bir videomda demiştim, hangisi hatırlamıyorum. Bu paletleri çok beğendim. Bir tane daha seçin deneyelim dedim. Genellikle çoğunluk yani Rosebud Garden olanı denememi istedi. Ki çoğunluk dediğim zaten çok fazla kişiden bahsetmiyorum ama yarısı Rosebud Garden, yarısı diğer başka paletler. Çeşit çeşit paletler falan. <laughs> Rosebud Garden satılmıyor. <laughs> Piyasada yok. Çok uzun süre bulamadım. Sonra bir Gratis'e girdim. Orada görevli çok tatlılar ya. Ben Gratis çalışanlarını çok seviyorum. <laughs> Ya gerçekten Sephora çalışanları iki adım yürüyüp bir Gratis'teki çalışanlara baksın. Abi Sephora çalışanları ne kadar böyle şey neşesiz insanlarsa Gratis çalışanları da o kadar neşeli. Tabii bu benim gittiğim Sephora'lar ve benim gittiğim Gratis'ler.
O yüzden genellemek de çok doğru değil. Ama eminim bunu dinleyen, duyan bir sürü insan evet ya demiştir. <laughs> Neyse gittim Gratis'e. Orada işte far paletlerine bakıyorum. Rosebud Garden'ı bulmaya çalışıyorum. Bayağı bir Rom and far paleti vardı. Bulamadım. <laughs> Sonra işte görevli yanıma geldi. Dedi ki e, isterseniz istediğiniz dedi işte ruj varsa gösterebilirim falanlar filanlar. Ona söyledim. Ben dedim Rosebud Garden tester'ı var ama bunun paletini arıyorum falan diye. Dedi ki ben dedi çok şey yaparım dedi. Tek de bulurum dedi. Gerçekten tek de buldu. Bilmiyorum yerini zaten biliyor muydu ama bence öyle değil. Çünkü insanlar sürekli karıştırıyorlar. Hafta sonu inanılmaz kalabalık. Şöyle attı elini çıkarttı. Bir tane varmış. Bunu da gene beraber deneyeceğiz. Bunu neden söyledim? <laughs> Şimdi şöyle yan yana tuttuğum zaman hatta size açayım. O kadar güzel görünüyor ki. Gerçekten çok güzel görünüyor. Uf, kesinlikle iyi ki bunu istemişsiniz dedim. Böyle baktığınız zaman çok benziyorlar birbirlerine. Genel olarak bundan bahsediyorum. Hani renk hikayelerinin bakar mısınız? Şimdi net ton farkı var. Bu biraz daha soğuk görünüyor, bu daha sıcak görünüyor falan filan. Böyle yan yana tuttuğunuz zaman bunu söylemesi zaten kolay. Ama bunu böyle şeyde görün. Sadece bunu görün mesela. Aynı palet mi bunlar dersiniz? O kadar da birbirlerine benziyorlar. Hani belki o açıdan Romand'in far paletleri renk hikayesi açısından eleştirilebilir ama zaten onların da hem hedef kitlesi hem de yaratmak istedikleri makyaj görüntüsü bu palet. Neyse böyle yani. Kesinlikle birinciliği hakkıyla alan bir far paleti bence. Ne düşünüyorsunuz sıralama hakkında, ürünler hakkında? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.